Herkese merhaba. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi 50'den farklı ülkeden gelen öğrenciye ev sahipliği yapmaktadır. Ülkesini en iyi orada yaşamış ve oradan gelen öğrencilerimiz tanıtır fikrinden yola çıkarak her hafta yeni bir ülkeyi tanıtmak üzere bir program dizisi başlatmış bulunmaktayız. Bu kapsamda bugün Endonezya'yı tanıyacağız. İlk olarak yanımda Faiz var. Merhaba Faiz, nasılsın?
Merhaba hocam. Ben iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bana kendini tanıtır mısın?
Evet, benim adım Faiz Fajar Mulya. Endonezyalıyım. 19 yaşındayım. 7 ay önce ben buradan geldim.
Hoş geldin. <laughs> Türkiye'ye ilk geldiğinde sana en ilginç gelen şeyler nelerdi?
Hoş bulduk hocam. Evet, Türkiye'ye geldiğimiz zaman ulaşım araçları çok farklı bizde. Daha sonra genellikle Endonezya'da çok motosiklet var. O yüzden Türkiye'deki çok otobüs var. O yüzden bu ulaşımı çok kolaylaştırıyor. İkincisi yani Endonezya'da sadece iki tane mevsim var. Yani tropis bizde. O yüzden bu mevsimi, kış mevsimi çok ilginç, en çok beğendiğim benim için. Öyle hocam.
Güzel. Peki Endonezya kültürüyle Türk kültürü arasında keşfettiğin benzerlikler var mı?
Ha, var hocam. Yani birincisi yani Endonezya'da, Türkiye'de de insanları misafirperverdir. Daha sonra büyüklerinin bizde ellerinin öper yani. Evet, sadece öyle hocam.
Anladım. Peki ülkendeki en meşhur yemekler nelerdir?
Evet, birincisi yani rendang. Sumatra'dan gelir bu yemeği. Bu yemeği yapımı saatlerce sürer yapı. Daha sonra bu yemeği Endonezya'da Sumatran baharatı olur yani. Daha sonra ikincisi yani içecek ait bir içecektir. Bu adı cendol yani. İçindeki palm şekeri var, daha sonra Hindistan cevizi suyu var ve pandan jöle. Bu içecek de çok tatlı yani.
Tamam. Peki sen Türk lezzetlerinden hangilerini seviyorsun?
Evet, en sevdiğim yemeği yani dürüm. Dürüm çok sevdiğim, en çok beğendiğim benim için. Daha sonra Endonezya'da var ya bir dürüm ama adı dürüm kebap.
Bu yemeği çok meşhur Endonezya'da ama ben çok seviyorum bu yemeği. Ve ben köfte seviyorum. Daha sonra lahmacun seviyorum ve mercimek çorbası. Endonezya'da bu kültürü var yani çorba kültürü ama önemli değildir. O yüzden buradan geldim. Bu çorbası kültürü benim için yeniydi ama çok sevindim.
Çok teşekkür ederiz Faiz, verdiğin bilgiler için.
Evet, rica ederim, rica ederim.
Şimdi de yanımda Hilmi var. Hoş geldin Hilmi.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Öncelikle bize kendini tanıtır mısın?
Tamam, benim adım Muhammed Hilmi Salim. Ben 18 yaşındayım ve Türkiye'ye 7 ay önce geldim.
Peki Hilmi, Türkiye'den Endonezya'ya gitsem nereleri gezmeliyim? Bana tavsiyeler verir misin?
Tamam. Endonezya ülkesi içinde pek çok ada bulunan bir ülkedir. Eğer siz Endonezya'ya gelirseniz size birkaç tavsiye vereyim. Öncelikle çünkü bütün dünya Bali'nin güzel manzaralarını, güzel yemeklerini, güzel denizlerini ve güzel kültürünü bildiğinden burada farklı yerlere size tavsiye vereyim. İlk olarak Raja Ampat vardır. Raja Ampat'ta yüzlerce ada var ve dört büyük ada vardır. Orada hava çok temiz ve güzeldir. Ve orada tarih yerleri de var. Bunlardan biri dört büyük adadan Misol adındaki adadır. Orada 50 bin yıldan daha eski olduğu tahmin edilen bir el izi vardır. Oraya gidebilirsiniz. İkinci mekanda Borobudur Tapınağı vardır. Endonezya'nın en meşhur tarih mekanı Borobudur Tapınağı'dır. Ve Yogyakarta şehrinde bulunan dünyanın tek parçası halinde ve en büyük Budist olma özelliğine sahiptir. Ve Shailendra Hanedanlığı döneminde 800 milattan sonra 750 civarında 8. ve 9. Yüzyıllarda inşa edilmiştir.
Peki Endonezya'daki meşhur insanlar kimlerdir?
Endonezya. Endonezya bildiğim kadarıyla en meşhur insanlar vardır. Birincisi B.J. Habibie'dir. O ilk Endonezyalı uçak yapan kişidir. Ve ikinci de Ki Hajar Dewantara vardır. Ki Hajar Dewantara Endonezya eğitim hizmetlerinden o eğitim babası olarak bilinir.
Tamam. Hilmi, Endonezya bildiğin bir şarkı var mı?
Evet var.
Adı ne?
Ampar Ampar Pisang.
Bu şarkı ne anlatıyor?
Yani Güney Kalimantan adasında insanlar kültürünü anlatır. Yani onlar nasıl yemek pişiriyorlar, yemek yiyorlar, o da anlatıyor.
Bize bu şarkıyı söylemek ister misin?
Olur hocam. Dua, tiga. Ampar ampar pisang, pisangku belum masak, masak sebigi dihurung bari-bari, masak sebigi dihurung bari-bari, mangga lepok, mangga lepok, masak kayu bengkok, bengkok dimakan api, apinya cangcurupan, bengkok dimakan api, apinya cangcurupan. Nang mana batis kutung dikitipi dawang, nang mana batis kutung dikitipi dawang. Ampar-ampar pisang, pisangku belum masak, masak sebigi dihurung bari-bari, masak sebigi dihurung bari-bari.
Peki sen 7 aydır Türkiye'desin ve Sakarya'da eğitim görüyorsun.
Aynen. Evet.
Sence Sakarya nasıl bir şehir?
Sakarya güzel bir şehirdir. İçinde yemyeşil yerler var ve Sapanca Gölü de var ve tarih yerleri de var. Mesela Orhan Camii de var çarşıda ve şey var, en önemli olan Sakarya sakin bir şehirdir. Mesela biz İstanbul'dan karşılaştırıyorsak Sakarya daha sakindir. Ve kış mevsimde Sakarya çok soğuk gelir, o yüzden biraz sıkıntı çıkar. Çünkü Endonezya'da kış mevsimi yok.
Peki, verdiğin bilgilerden ötürü teşekkür ederiz Hilmi.
Rica ederim hocam, siz de teşekkür ederim.
Son olarak yanımda Muhammed Rıza var. Hoş geldin Muhammed Rıza, nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bana kendini tanıtır mısın?
Tamam. Benim adım Muhammed Rizal. Endonezyalıyım. 20 yaşındayım. Türkiye'ye 6 ay önce geldim.
Çok güzel. Görüyorum ki bugün Endonezya'nın kültürel kıyafetlerinden giyiyorsun. Bana anlatabilir misin? Ne anlama geliyor?
Tamam. Bunun adı batik. Batik yöresel kıyafetlerden biridir. Endonezya'da birçok batik türü ve motifi vardır. Şimdiki gibi batik Sidoluhur giyiyorum. Sidoluhur şerefli demek, Sidomulyo asalet demektir. Mulyo Java'da asil bir anlama sahiptir. Umut bu motifi giyen insanların hayatta zafer kazanacaklarına inanılır. Ve mori bezi batik boyamak için bir malzemedir. Batik yapmak genellikle doğal liflerden gelir. Ve bu sarung, sarung da kültürel kıyafetlerden biridir. Erkeklerde kadınlarda kullanabilir ama erkekler genellikle namaz kılarken bunu giyerler.
Tamam, çok güzel. Burada bir görsel görüyoruz. Bu hayvanın adı ne?
Bu adı komodo. Komodo veya tam komodo ejderhası.
Varanus komodoensis Endonezya'nın Doğu Nusa Tenggara eyaletindeki Komodo Adası'nda bulunan büyük bir kertenkele türüdür. Komodo Varanidae ailesinin en büyük türüdür. Ortalama 2-3 metre kadar uzunluğunda ve 100 kilo ağırlığa kadar çıkabilen dünyanın en büyük kertenkelesidir. Bu hayvanı Endonezya'nın farklı adalarında görebilirsiniz.
Tamam. Peki Muhammed Rıza, sen Türkiye'ye geldiğinden beri Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Dil Merkezi'nde Türkçe öğreniyorsun. Türkçeyi nasıl öğrendin?
Türkiye'ye gelmeden önce hiç Türkçe bilmiyordum. Türkiye'ye geldikten sonra SADEM'de öğrendim. Dersten sonra genellikle arkadaşlarımla pratik yaptım.
Verdiğin bilgiler için teşekkür ederim Muhammed Rıza.
Rica ederim hocam.
Bugün öğrencilerimizden Faiz, Hilmi, Muhammed Rıza ile Endonezya'yı tanıdık. Diğer haftalarda farklı öğrencilerle farklı ülkeleri tanımaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.